İsimleri söylemek de kolay değil.
Biraz <laughs> zor bir mesai bekliyor seni.
Evet, İzlanda milli takımına Şehmus Hazer Alperen'den nefis bir pas aldı.
<laughs> Bravo.
Alperen Şengün baskıyı yapan isim. Fridriksson topla buluştu. Forvet'ten 3 sayılık atışı isabetli değil. Alperen Şengün yüksekten çekti reboundu. Topu taşıdı rakip yarı sahaya. Alperen Furkan'ı gördü. Dışarı çıkardı Şehmus. Kenan boş kaldı. Şimdi perde istemişti. Diğer tarafı gördü Furkan. Şut kullanmadı o da. İçeri yöneldi. Teması aldı. 4-0'la başladı Furkan Korkmaz.
Ya gerçekten tempomuz yüksek, enerjimiz de yüksek.
Kenan içeri indirdi. Alperen Şengün. Alperen burada sıkıştırma geldi. Top dışarıda. Hücumumuz devam edecek.
İki pozisyon.
Şimdi Fridriksson pasını verdi. Traustason potaya gitti. Ömer Faruk karşıladı. Onun atışında isabet yok. Alperen. Alperen Şengün mükemmel bir reverse. Çok güzel taşıdı topu. Euro step sonrasında potaya yöneldi Alperen. Burada faul kararı geldi.
Evet, bir hücum faul kararı geldi.
Hücum faul Alperen Şengün için çalındı. Alperen de yani bu topu taşırken yani çok kolay göz.
Muazzam.
İzlanda burada sağımıza geçti. Fridriksson perdeyi kullandı. İçeri yöneldi. İki sayılık atış isabetli değil. Alperen savunma reboundunu aldık. Basketi bulduk. İzlanda da burada çok çabuk geldi ama Alperen Şengün burada tokadı vurdu. Sayı şansını vermedi. Şimdi 3 sayılık atış isabetli değil Ömer Faruk.
Yine rebound. Yardım gizledikleri anda da cezayı kesebildik. O ilk şutumuzu, ilk dış atışımızda bulduk böylece. Yani takımın özellikle çembere gidip o pasları dışarı verdiği.
Kenan burada top kaybının kıyısından döndük.
Ama
Kenan. Alperen şimdi topla buluştu. Potaya biraz uzak. Alperen Şengün döndü orada. Faul almayı başardı. Ve satış burada verdi hakem.
evet, iki atış değil mi? Bizim için önemli.
Evet.
Yani Alperen'in yine çember altındaki işleyişi.
Geçen sezon Houston Rockets'la 75 maçta 28 dakika ortalama, 14,8 sayı, 9 rebound ve 3,9 asist Alperen Şengün. Alperen. Şimdi hızlı geçti sahamıza. Forvet'ten 3 sayılık atış isabetli değil, Alperen reboundu aldı. Alperen Şengün. İzlanda'da Banvit'ten beri de çok beğenilen bir oyuncu aslında.
Evet.
O da yeni sezonda Anadolu Efes'te forma giyecek. Şimdi burada savunmada geçildi. Alperen Şengün pas arasını yaptı. Devamında faul geldi. Ercan Osmani burada faul yapan isim milli takımımızda.
Evet, iki atışta gösterdi hakem. O hem de tecrübeli isim olduğu için İspanya kariyerini biliyorsun.
Yani evet.
Onun da tabii ki evet önemli bir isim olduğu için onun da tabii ki top eline değdiği zaman daha İzlanda için organize gelişiyor hücumda.
Bilbao'da oynuyordu herhalde. Alperen güzel döndü. Alperen Şengün.
Çok güzel bir smaç da Alperen Şengün'den. Güzel bir reverse, artık klasik haline getirdiği basketlerinden bir tanesi. Trastarson pasını verdi orada. Panyalı bir atış denediler. İsabet yok. Alperen bir de rebound çekti. Topu rakip yarı sahaya Alperen taşıdı. Kenan. Alperen aynı bölgede topu istedi. İki oyuncu var orada. Alperen dışarı çıkardı. Sertaç ekstra pası yaptı. Kenan Sipahi. 3 sayılık atış.
Bravo.
Zubac, Dario Saric, Mario Hezonja, Jalen Smith.
Ya,
Yani Hırvatistan kadrosunda olan isimler.
Bojan Bogdanovic hariç eğer ki
Evet. O bu arada Alperen'e burada çok...
Üçüncü faul onda.
Evet. Bir kez daha serbest atış çizgisinde Alperen Şengün.
Yani nazar değdirmeyeyim ama serbest atışlarda da gerçekten
Yani serbest atışlar bizi son yıllarda Amerika maçı, yani Fransa maçı hayatımda hiç o kadar üzülmemiştim.
iyi var. Hiç o konuyu açma bile istersen.
Alperen burada hata yapmadı.
2'de 2.
Burada Gudmundsson. Alperen burada geçilmedi.
Çok iyi.
Devamında potaya gitti. Yüksekten bırakmaya çalıştı. Kenan Sipahi topsuz alanda gelen faul var. Gudmundsson orada herhalde Alperen'e yapan isimde faul. Bahsettiğim iki grup var İstanbul etabında. C ve D grupları. Burada ilk iki sıraya giren takımlar grup tarihlerinde Olimpiyat eleme turnuvasında mücadele edecek. D grubunda Hollanda, Hırvatistan, Belçika ve İsveç var. 2020.
Çok imkanı yok. O yüzden oradaki gücümüzü devam ettirmemizi istedi koç da.
Bu arada Alperen rakip yarı sahaya geçerken burada topu kaybetti. Sonrasında blok yaptı ancak top Panya'ya değmişti. İki sayılık basket İzlanda lehine yazıldı burada. Ergin Hoca da Alperen'e kızdı.
Evet, bu üçüncü top kaybımız. Top kaybını limitlediğimiz bir maç.
Yansıttı. Alperen. Sırtı dönük orada Alperen Şengün yine çok güzel bir reverse. Alperen Şengün bitiremedi, sonrasında tamamladı Alperen.